Ben Müslümanım. İslam'a inancın delilleri. Deizme cevap. Yazar Caner Taslaman. Kızım Meliha Taslaman'a. Önsöz. Gözümüzü rengarenk çok güzel bir dünyaya açtık. Gökyüzüyle, bitkileriyle, hayvanlarıyla, sevdiklerimizle, birçok sanat eseri ve teknolojik aletiyle ne kadar canlı, ne kadar coşkulu bir dünya. Fakat o da ne? Kısacık bir ömür ve sonrasında biz de, sevdiklerimiz de ölümün karanlık kapısından içeri gireceğiz. Bu durum zihne anında şu soruları getiriyor. Buraya neden geldik? Bizi buraya kim getirdi? Ellerimizi, ayaklarımızı, gözlerimizi kim hediye etti? Ölümle beraber nereye gideceğiz? Her şey bu kadar mı? Dahası yok mu? Bu yüreğimizin en derininden çığlık şeklinde yükselen sorularımızın cevabı yok mu? Var. Bu en derinden çığlık şeklinde yükselen sorularımızın cevabı var. Kur'an bunlara en güzel şekilde cevap veriyor ve özetle şöyle diyor. Bizi, kudreti ve bilgisi çok yüksek, ezeli ve ebedi olan, merhametli ve şefkatli Allah yarattı. Bu dünyadaki hayatımıza, tüm nimetlere, sevdiklerimize Allah sayesinde sahip olduk. Bu dünya bir imtihan dünyasıdır. Bu evrendeki tüm varlığı yoktan yaratan Allah için bunları bir kez daha yaratmak çok kolaydır. Ölüm bir geçiş aşamasıdır. Asla son değildir. Yeniden yaratılmak hayal değildir. Allah, ahirette sevdiği ve kendisini seven kullarını yeniden nimetleriyle buluşturacağını vaat etmektedir. Dikkat edin! Ahirette bu dünyada yapıp ettiklerimizden sorulacağız ve onlara göre muamele göreceğiz. Peki acaba bunlar temelsiz iddialar mı? Bomboş hayaller mi? İçimizde yanıp tutuşan arzularımızı yatıştırmak için kendimizi mi kandırıyoruz? Delilimiz ne? Gerçekten de Müslüman olmak için ciddi, ayakları yere basan gerekçelerimiz var mı? Kur'an'ın Allah'tan olduğunu nasıl temellendiriyoruz? İşte bu kitapta böylesine dev önemdeki bir meseleyi ele aldım ve şu soruyu cevaplamaya çalıştım. Neden Müslümanım? Bu soruyu cevaplamak demek, neden burada olduğumuzun, ne yapmamız gerektiğinin, nereye gittiğimizin, ölümlerle ayrıldığımız sevdiklerimize kavuşma imkanı olup olmadığının cevaplanması demek.
Bundan daha önemli ne olabilir? Bu sorunun cevabını vermek demek, Kur'an'ın Allah'tan olduğuna inanmanın gerekçelerini göstermek demektir ve bu kitap boyunca bu gerçekleştirilmeye çalışılacaktır. Bu kitap, Müslüman olmak için rasyonel temelleri toplayan on ana başlığı on bölüm altında incelemektedir. Bazıları için bunlardan tek bir tanesi bile Müslüman olmak için yeterli olabilir. Bununla beraber burada dikkat edilmesi gereken çok önemli husus, birbirinden ayrı tüm bu farklı gerekçelerin aynı sonuca ulaştırmada güçlerini birleştirmesi, yani ortaya çıkan toplam durumun gücüdür. Hem katıldığım televizyon programlarında, hem verdiğim seminerlerde, hem öğrencilerimle yüz yüze sohbetlerimde İslam'a inancın temellerini göstermenin, bu konudaki delilleri anlaşılır bir şekilde sunmanın önemine defalarca tanıklık ettim ve böyle bir kitap yazmanın önemli olacağı kanaatine ulaştım. Bu kitapta aktarılanlar arasında muhtemelen önceden rastladığınız deliller olduğu gibi, ilk defa bu kitapta rastlayacağınızı düşündüğüm oldukça orijinal deliller de yer almaktadır. Burada temellendirmeye çalışılan, İslam'ın herhangi bir mezhebine veya düşünce ekolüne özel bir inanç değildir. Fakat kendisini Müslüman olarak isimlendiren herkesin ortak olarak paylaştığı Kur'an'ın Allah'tan olduğuna inançtır. İslam'ın bu temel direğidir. Bu yüzden kendisini İslam dairesi içinde hisseden herkesin buradaki delilleri kullanması mümkündür. Bu kitabı okuyup da siz karar verin. Kendimizi mi kandırıyoruz, yoksa Kur'an'ın Allah'tan olduğuna inanmak için, kısacası Müslüman olmak için ayakları yere basan sağlam delillere sahip miyiz? Bu kitabı yazarken birçok dostum kendi ihtisas alanlarıyla ilgili bu kitaba katkıda bulundular. Bunların arasında Alper Bilgili, Furkan Özçelik, İsrafil Balcı, Mehmet Okuyan, Musa Budak, Ömer Ilıcalı, Yasin Kara, Zafer Duygu var. Tüm bu dostlarıma ve bunlar dışında katkıda bulunanlara minnettarım. Siz değerli okurlarıma da ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Eğer olursa yorum, eleştiri ve tavsiyelerinizi w w w nokta caner taslaman nokta com adresi üzerinden iletmenizi rica ediyorum. Son söz. Birisi neden Müslümansın diye sorar ve İslam'ın yaratıcımız olan Allah'ın gönderdiği din olduğuna inanmanın temellerini sorgularsa, verilebilecek cevabı bu kitabın içeriği oluşturuyor. Bu kitabın planlanan bir hacmi vardı. Bu yüzden ileri sürülebilecek diğer bazı delilleri ve burada gündeme getirilen başlıklardaki kimi detayları kitabın dışında bıraktım. Kitapta ileri sürdüğüm delilleri on ana başlık ve alt başlıklarıyla sundum. Burada sunulan deliller gerek deizm adına, gerek Hristiyan misyonerlik adına, gerek New Age yapılanmalar adına, gerekse başka bir şekilde İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğunu reddedenlere karşı cevap niteliğindedir.
İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olup olmadığını samimi olarak anlamak isteyenlere yardımcı olmak, İslam'a inancın temellerini anlama çabasında olanların ihtiyacına cevap vermek ve İslam'a karşı inkarcı yaklaşımları cevaplama gayretinde olanlara destek olmak için bu kitabı yazdım. Bu kitabın İslam'ın içindeki belli bir görüşü, belli bir mezhebi temel alarak yazılmadığını, fakat Kur'an'ın Allah'tan olduğu ve Hazreti Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğu gibi İslam dairesi içindeki herkesin kabul ettiği temelleri delillendirmek gayesiyle yazıldığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bazıları bu kitapta ileri sürülen delillerden daha felsefi olan fıtratla ilgili olanları, bazıları fizik alanı ile ilgili Kur'an'ın evren anlatımlarını, bazıları tarihten işaretleri, bazıları matematiksel verileri, bazıları diğer bölümleri diğerlerinden daha etkili, daha çarpıcı bulabilirler. Herkesi, her bölümün, her başlığın aynı oranda etkilemeyeceğini biliyorum. Fakat hiç unutulmaması ve bu kitap boyunca hep akılda tutulması gereken unsur şudur. Bu kitap boyunca ileri sürülen tüm olağanüstülüklerin, tüm önemli özelliklerin hepsi tek bir kitapla, Kur'an'la ilgilidir. Bu tek kitap, Allah'ı anlatışıyla, Allah'ı milyarların hayatının merkezine koymasıyla, hayata sunduğu anlamla, evren, dünya ve canlılar hakkında yedinci yüzyıldaki bir insanın veya insan topluluğunun yapamayacağı izahları içermesiyle, tarihte eşsiz rol oynayan Hazreti Muhammed aracılığıyla insanlarla buluşmasıyla, çağını aşan zihin inşalarıyla, değişmediğini gösteren matematiksel yapıları içermesiyle eşsiz bir kitaptır. Burada on ana başlık ve alt başlıklarıyla sunulan deliller teker teker değerlendirildikten sonra bunların hepsinin oluşturduğu toplam durumun gücü mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Bu kitap boyunca ortaya konulanların gerçek anlamda değerinin anlaşılması için toplam durumun değerlendirilmesi çok önemlidir. İslam'ın Allah'ın dini olduğunun delillerine tanıklık eden kişiyi bekleyen iki tehlikeye karşı uyarmak istiyorum. Birincisi, bu delillere tanık olan kişi bunlardan etkilenir fakat bu etkilenmenin hayatında ciddi bir yansıması olmaz. Oysa Allah, Kur'an boyunca inanç ve eylemi hep beraber anmıştır ve inancımızın eylemlerimizde yansıması olması gerektiğini ifade etmiştir. Tanıklık edilen olgu birçok olgudan biri değildir. Fakat varlığımızla ilgili olabilecek en önemli olgudur ve bu en önemli olanın önemini anladığımızın delili eylemlerimizi buna göre şekillendirmemizdir. İkincisi, bu delillere tanık olan kişide bu deliller zamanla etkisini kaybeder. Oysa Allah'ın varlığı hiçbir zaman önemini yitirmediği ve geri kalan her şeyin toplamının önemi Allah'ın yanında değersiz olduğuna göre bizim Allah'la irtibatta olmamızın önemi de hiçbir zaman azalmaz. Ben Müslümanım demek, ben Allah'la irtibattayım ve ben yaratıcım olan Allah'a yöneldim demektir. Bu deliller bizi yaratıcımıza ve yaratıcımızın istediği şekilde onunla irtibatta olmaya yönelttiği için hiçbir zaman önemini yitirmemelidir.
İslam'ın delili geçmişte kalmış, olmuş bitmiş, bir daha ulaşılamayan bir olgu değildir. İslam'ın delili, elimize alıp da okuyabildiğimiz, yedinci yüzyıldaki bir insanın veya insan topluluğunun yazmasının mümkün olup olmadığını objektif olarak değerlendirmemize imkan tanıyan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ın ilahi köklerini anladıktan sonra şu hususa dikkat etmek gerekir. Kur'an'ın kökeni ilahidir ama mezheplerin, ekollerin, bizlerin Kur'an yorumları insanidir. Bu ise Kur'an'ın kendisinde hata olmamasına karşın, kimi Kur'an yorumlarında veya yorumlarımızda hata olabileceğini bilmemizi gerektirir. Farklı yorumları Zümer suresinin on sekizinci ayetinin tavsiyesine uygun şekilde dinlemeli ve kararımızı oluşturmalıyız. Farklı fikirleri değerlendirirken tekfirleşmemenin, inat etmemenin, karşı tarafı alt etmek için değil, doğruyu öğrenmek için çabalamanın dikkat edilmesi gerekli önemli hususlar olduğu kanaatindeyim. Zümer suresi on sekiz. Onlar, sözü dinleyip en güzeline uyanlardır. İşte onlar Allah'ın hidayete erdirdikleri ve işin özüne nüfuz edenlerdir. Hayatla ilgili en önemli sorularımıza cevap veren Kur'an, elimizin ulaştığı kitap olarak ciddiye alınıp incelenmek için bizleri beklemektedir. Öncelikle bu incelemenin sıradan bir değerlendirme değil, hayatın en önemli sorularının cevaplarını bulmak ve hayatımıza gerekli rotayı çizme hususunda bir inceleme olduğunu bilmeliyiz. İslam'ın Allah'ın dini olduğunu anlamak, birçok bilgiden birini öğrenmek değildir. Her şeyi kökeninden sarsan, hayata ve sevdiklerimize bakışımızı kökten değiştirecek bir husustur. İslam'ın Allah'tan olması demek, yaratıcımızla irtibat olanağının bulunması, hayatın anlamının olması, ölümün bizim için de sevdiklerimiz için de bir son olmadığı, öldükten sonra yaptıklarımızdan sorguya çekileceğimiz ve öldükten sonra sevdiklerimizle kavuşma imkanının varlığı demektir. Bunlardan daha önemli, bunlardan daha sarsıcı, bunlardan daha muazzam ne olabilir? İşte bu kitapta bu muazzam önemdeki hakikate inancın temellerini sunmaya çalıştım. İbrahim Suresi bir. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an bir kitaptır ki, Rablerinin izniyle onunla insanları karanlıklardan aydınlığa, üstün ve övgüye layık olanın Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdik.